Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, şu an Afrika Nijer'deyiz. Niamey'in Tera bölgesindeyiz. Ee, İlyas kardeşimiz e, burada iki kabilenin farklı tarzda sarık sardığını e, bize söylüyor. Birisi hangisiydi? Filan.
Filan bu.
Filan. Bu yaptığı filan. Şimdi e, öbürü hangisiydi?
Tuareg.
Tuarekler. Arkadaşlar, Tuareklerin de şöyle bir özelliği var. E, zamanında Sultan Selim Hazretleri buraya kadar gelmiş Nijer'e. Buradan evlenmiş. Çocuğu olmuş ve oradan gelenlere Tuareg diyorlar. Hala o soydan yaşayanlar var. Şimdi Tuareg olanı yapacağız inşallah. Tuarekler de bu şekilde e, kapatıyorlar kendilerini. Onların adeti böyle. E, dediğim gibi zamanında Sultan Selim Hazretlerinden e, gelen nesil, o aşiret bu şekilde devam ediyorlar hala. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.